Allah'ım rahmetine güveniyorum.
Milattan önce 16 yılı, Kudüs, Yahudiye Krallığı'nın başkenti.
Kehanetlerinin hiçbiri gerçekleşmedi, biliyor musun? Hiçbiri.
Söylediği hiçbir şey de gerçekleşmedi.
Tabii onlar hepsi onun boş iddialarının bir sonucu. İşte bakın kendisi de geliyor.
Selam sana Zekeriya, selam.
Selam sana Zekeriya.
Selam sana Zekeriya.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Sahi geleceği vaat edilen İmran'ın oğluna ne oldu?
Saygıdeğer Zekeriya, demek onu mabede getirmeyeceksiniz.
Halbuki onu görmeyi çok istiyordu.
Dostlarım, Zekeriya Hazretlerini incitmeyin. İmran'ın çocuğunun dünyaya gelişi onu çok üzmüşe benziyor bakın.
Neden? Bu kendilerinin de müjdeledikleri İsrailoğullarının kurtarıcısı değil mi?
Sen uyuyor musun? Çocuğun kızı olduğundan haberin yok mu? <laughs> Evet, kız.
Ne kız mı?
Utanmıyor musunuz? Allah'ın öfkesinden sakının. Dinimizin bir büyüyle nasıl alay edersiniz he? Bunu nasıl yaparsınız? Buraya ahlak ve şeriat dersi almaya mı yoksa soytarılık ve maskaralık yapmaya mı geldiniz?
Ne dedik ki böyle kızıyorsun?
Hidayet yolu aydınlatıldıktan sonra ona sırtlarını çevirenlerden olmayın. Onlar Allah'ı tanırlar ancak küfrü seçip ona ve peygamberine düşmanlık ederler. Allah alim oldukları halde onları saptırır. Bir ilimleri olmasına rağmen kör ve şaşkın görünürler.
Amacımız sizi incitmek değildi. İmran'ın kehanetini anlamaya çalışıyorduk. Hepsi bu efendim.
Şu halde sözlerime kulak verin. İmran'ın öngörüsünü size açıklayayım.
Bizi bağışlayın efendim. Bu gençler derslerine geç kaldı. Onlarla çalışmamız gerekiyor. Hadi gidin artık, hadi gidin. Hadi. Müsaadenizle.
Kimse delillerimi dinlemeye yanaşmıyor. Halbuki İmran'ın kızının doğumundan daha yüce bir ders yoktur.
Onlar dinlemiyorsa bütün benliğimle ben dinlemeye hazırım sizi.
Sevgili Nathan, Musa 30 günlüğüne Tur Dağı'na çıktığında ve bu 30 gün 40 güne uzadığında kavmi buzağıya tapmaya yönelmedi mi?
Evet.
Allah imanlarını sınamak istiyordu. Ama İsrailoğulları bu ilahi imtihandan başları eğik olarak çıktılar. Onlar sabredenlerden değildi. Bilmelisin ki sabır imanı kuvvetlendirir.
Biliyorum. Bunu biliyorum ama
Bu mabedi Davut inşa edecekti. Ancak bu Süleyman'a nasip oldu. Allah bazen müminleri bir takım değişikliklerle sınar. Bu zor zamanlarda hepimiz ona sığınmalıyız.
ben imanımı korudum. Ama İmran'ın peygamberliği konusunda içime kurt düştü.
Nathan,
Ne bekliyorsunuz? Ben de bir insanım. Taş değilim. Sözlerinizin doğruluğuna inanıyorum. Ama hayatın gerçekleri bana başka şeyler söylüyor. İnsanlar artık bana soğuk davranıyor. Haktan yana tavır alanları kovuyorlar. Bu kederli durum müminlerin çoğunda var. Sadece bana özgü değil. Ben zor anlar yaşıyorum. Bu hayat zor.
sen diğerlerinden farklısın, benim en güzide öğrencimsin. Bu boş laflardan etkilenmeyeceğinden eminim.
Bunaldım. Doğru yolu ayırt edemiyorum, seçemiyorum artık.
Dinle Nathan. Seni oğlum gibi severim. Akıllı, güzel düşünen birisin. Sen ümidimi bağladığım yegane kimsesin. Gelecekte Allah'ın dinini tebliğ edecek kişi sen olmalısın. Şu halde nefsine hakim ol. Şeytan seni asla aldatmasın.
Öyleyse benim için dua et.
Ey bilge Yehova! Ey Yahudi kavminin hamisi ve koruyucusu! İmran'ı halkın içinde böylesine rezil ettiğin için sana övgülerimi nasıl sunacağımı bilemiyorum. Biliyorsun ki içtenlikle İsrailoğullarının yüceliğini istiyorum. Eğer bu çocuk erkek olsaydı halimiz nice olurdu. O zaman Zekeriya'nın peygamber olduğu kesinleşir, halkın gözünde büyür ve Yahudi kavmini alçaltırdı. Sana şükürler olsun. Şükürler olsun Tanrım. Şükürler olsun.
Annemi Beytlehem'den çıkarmak zorunda kaldım. Kız kardeşimi de gözlerden ırak tutmak zorundaydım. Sanki büyük bir günah işlemiş gibiydim.
Kız çocuğu rahmettir. Doğduğunda bereketini yanında getirir. Ama bunu insanlar bilmiyor.
İnsanların bunu algılaması pek de kolay olmayacaktır efendim. Biliyorsunuz, Yahudi kavmi geleneklerine sıkı sıkıya bağlıdır. Bu inançlarından hiçbir zaman vazgeçmeyeceklerdir.
Evet, biliyorum.
Celile kenti.
Aman tanrım, neler olmuş? Aa, eşini kaybetmiş.
Hey bakın kim gelmiş, şuna bakın. Nasıl cesaret ediyor anlamıyorum. Utanmıyor da.
Komşu. Eşini kaybettiğini duydum.
Peki sen niçin geldin?
Başsağlığı dilemek için.
Başsağlığı mı? Onun ölümüne sen neden oldun.
Ben mi?
Evet sen. Varlığın bizden bereketi aldı. Sen ve kızın hepimize uğursuzluk getirdiniz. Yoksa zavallı kocamın belirgin bir hastalığı yoktu. Doğurduğun o kara yüzlü meymenetsiz kız bütün kenti kara yasa bürüdü. Hatta kendi hanedanının saygınlığını ayaklarının altına almasına neden oldu. Git buradan, uzaklaş. Hadi. Çabuk git evimden. Çık git buradan.
Hanne bir erkek çocuğu doğursaydı komşularımın yüzüne nasıl bakardım ben? Yüreğim ferahladı. Caka satmak nasıl oluyor görsün bakalım. Bu kısır kadının bu yaşta hamile kalacağına kim inanırdı? Ama tabii onca kurbandan, adaktan, yalvarıp yakarmadan sonra onun yerine kim olsa Allah ona acır dileğini yerine getirirdi. Ama Allah her şeyi birden vermiyor. Ne boş bir beklenti. Bu yaşlı haliyle hem hamile kalıp hem de erkek çocuk doğurmak istiyordu. Üstelik bir peygamber. <laughs> Selam Yerbeam Hazretleri.
Selam Yesakar Hazretleri.
Selam Yerbeam. Hoş geldin. Otur, otur.
Evet Yesakar Hazretleri. Beni çağırtmışsınız.
Ha, evet, evet, evet. Ester, anlat ona.
Yesakar Hazretleri uzun zamandır sizi düşünüyor. Sevinçli ve neşeli günler yaşıyoruz. Akrabamız olan kızı görmüş müydünüz acaba?
Hangisi?
Golda. Hani şu yanımda bana eşlik eden kız. Akıllı bir kız. Anne ve babası onu bize emanet ettiler efendim. Zira ona bakacak durumları yok. Sizin için itaatkar ve uygun bir eş olabilir.
Önemli olan onun bir genç kız olması. Sana bir erkek çocuk doğuracak.
Sara, Sara. Golda'yı çağır.
Peki efendim.
Buraya gel Golda. Yerbeyam Hazretleri seni yakından görsün.
Ona evimde sessiz ve uysal olması gerektiğini söylediniz mi? En ufak bir itaatsizliğine tahammül göstermem bilesin.
Emin olabilirsiniz. O Allah'ın inayetine mazhar olduğunu ve Yerbeyam Hazretlerinin eşi olma onuruna nail olacağını biliyor efendim.
İmran ve Zekeriya gibi neslin kesilmesin diye sana bir erkek çocuk doğurması için dua edeceğim. Yahudi kavminin ileride çok sayıda erkek çocuğa ihtiyacı olacak.
Meryem ağlıyor. Ellerim temiz değil, sen bakıver. Olur bakayım. Ah. Tamam canım. Tamam bir tanem. Kurban olsun teyzesi ona. Tamam canım. Tamam canım. <laughs> Sana kurban olurum ben. Bir tanem. Uyu bakayım. Ah. Ah. Sustu.
Rabbim, bana bir evlat verdiğin gibi kız kardeşim Elizabeth'e bir evlat nasip et. O senin peygamberinin eşidir. Onun bu dileğini yerine getir.
Yehova'ya hamdolsun. Adını zikredin. Verdiği nimetlerin kadrini bilin. Onu övün ve tesbih edin. Şaşırtıcı işleri üzerine düşünün ve mukaddes adını yüceltin. Ona gönülden bağlı olanlara ne mutlu. Yehova hepimizin Tanrısıdır. Onun adaleti bütün yeryüzünü kaplamıştır. Sonsuza kadar verdiği sözü hatırlar. İbrahim'e, İshak'a ve diğerlerine. Ne mutlu günah işlemekten sakınana. Ey Tanrı'nın kulları, onu tesbih edin. Ezelden ebede kadar yalnızca ona tesbih edilir.
Ve Zekeriya'ya vahiy nazil oldu. Allah Meryem'in annesinin adağını kabul etmiş, onu ve soyunu şeytanın şerrinden himayesi altına almıştı.
Sus yavrum. Sus kızım. Daha fazla yüreğimi dağlama ki bu yürüyüşümüzü sarsılmadan tamamlayabilelim.
Hey, şuraya bakın kim geliyor. Bu ne cesaret böyle?
Bu İmran'ın eşi değil mi?
Evet, ta kendisi.
Anne, sen burada ne arıyorsun?
Anne, anne, anne Kudüs'e gelmiş. Gelin biraz eğlenelim.
Ah, bu inanılır gibi değil. Çocuğuyla Süleyman mabedine çıkıyor.
Bu kadın ne yapmaya çalışıyor? Bu ne saygısızlık? Aklını mı kaçırdın? Geri dur. Çocuğunu neden buraya bıraktın ha?
Bu İmran'ın eşi. Geri dur, geri dur.
Ne? Heh, demek bu bir kız çocuğu ha? Aman Allah'ım, kadınların bu mabede giremeyeceğini bilmiyor musun sen?
Aklını mı kaçırdın sen? Bu çocuğu niçin buraya bıraktın bakayım?
Derhal çocuğunu buradan al ve Tanrı'dan mağfiret dile.
Ülkenin tamamı kargaşaya sürüklendi.
Bu kız çocuğunu mabede mi bırakacaksın?
Çocuğun şerrinden kurtulmaya çalışıyor besbelli.
Hadi çocuğu istemiyorsun. Hasiyetini de mi düşünmüyorsun? Utanmaz.
Çarşı pazar dolaşarak kendini daha fazla rezil etme bir çare.
İyi bir ana olsaydın kendi öz yavrunu böyle yol üstünde bırakmayacağını da bilirdin.
Kendilerini peygamberlerden kabul ediyorlar ancak davranışları avamınkinden de daha küstah.
Bunlar eğer mabedin hürmetini böyle bozarsa avamdan ne bekleyebiliriz ki ha?
Sıdkiye Hazretleri, Sıdkiye Hazretleri geliyorlar.
Saygıdeğer Sıdkiye gelin ve bu rezaleti kendi gözlerinizle görün. Buraya kızını bırakmış.
İmran'ın karısı. Bu yaptığına ne demeli?
Ben Rabbimle yaptığım anlaşmanın gereğini yerine getiriyorum. Çocuğun adını da Meryem koydum.
Meryem. Yani mabedin hizmetkarı.
Ve işte onu mabede teslim ediyorum. Allah'ım, sen şahit ol ki ben adamı yerine getirdim.
Senin adağın kabul edilemez.
Kadınların mabede girişi haramdır. Bilmiyor musun bunu sen?
Allah. Onu kabul edecek Allah'tır, siz değil.
Eğer biz izin vermezsek bu çocuk mabede giremez. Ve biz izin vermiyoruz.
Eğer o dilerse olur.
Zekeriya Hazretleri geliyorlar efendim.
Çıkan kargaşayı görüyor musun Zekeriya? Bu senin eşinin kardeşidir. Söyle ona evine gitsin. Kocan İmran'dan dolayı bu hatanı görmezden geldiğimiz için Allah'a şükret.
Anne, Allah senin adağını yani Meryem'i kabul etti.
Şükürler olsun.
Allah onu ve onun oğlunu şeytanların şerrinden koruyacak. Hizmet yaşına erinceye kadar bu çocuğa gözün gibi bak.
İzlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.